Herkese merhaba, ben Gökhan, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir ginepig almıştım bir hafta önce. Bir haftadır benimle kendisi. Size de daha önce söylediğim gibi hemen hemen her anı sizinle paylaşmak istiyorum ki böylelikle eğitimli bir ginepigi değil de her eğitim aşamasını size göstereyim. Şimdi bir haftadır benimle kendisi. Bu bir haftadır neler gözlemledim, neler yaptım, neler yapmaya çalıştım ya da neleri beğenmedim gibi birkaç böyle ufak tefek bilgi vermek istiyorum. Bu bir haftayı nasıl geçirdiğimle alakalı. Öncelikle bu bir haftayı isim aramakla geçirdim. Hatta size de isim sordum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel, değişik isimler geldi. Instagram'dan sordum. Oradan güzel, değişik isimler geldi. Ben kendisinin ismini Tarçın koydum. Şimdi ona ismini öğretmeye çalışıyorum. İsmini söylediğimde tepki vermesini bekliyorum. Bilmiyorum tepki verir mi? Yani bir köpek gibi, bir kedi gibi eğitiliyor mu o kadar? Hani o derece bilmiyorum ama ismine tepki verdiğini söylüyorlar. Bunun dışında kucağa alıştırmaya çalışıyorum. Kafes içerisinde kendisini sevdirmesine alıştırmaya çalışıyorum. Ama kafesin konumu bilmiyorum. Mesela kuşlarda kafes konumu önemlidir ama ginepiglerde kafes konumu önemli mi bilmiyorum. Ama muhtemelen önemli çünkü benim kafesi koyduğum nokta evde sık geçtiğimiz bir nokta. O yüzden tabii ki her geçişimizde kaçıyor. Her geçişimizde her şeye tepki veriyor. Çok korkak bir hayvan. O yüzden aslında bina da çok sesli bir bina. Üst katımızda çok ses çıkıyor mesela. O yüzden hani her sese korkmasını istemiyorum. Yani seslere verdiği tepkiyi de aslında bir yandan alışmasını istiyorum. Onun dışında kafes dizaynı üzerine biraz yani size birkaç video göstermek istiyorum ama muhtemelen her gösterdiğim videoda kafesin dizaynı farklı olacak. Çünkü kafes, bu bir hafta içerisinde sürekli kafesi değiştirdim. Şu burada mı daha iyi durur, bu burada mı daha iyi durur diye. O yüzden kafes dizaynı sürekli farklılaştı. Tabanlığı öğrenmeye çalışıyorum. Tabana talaş yaymıştım. Hamster'da talaş çok güzel gidiyor. Ama guinea pig'de talaş o kadar güzel gitmiyor bence. Şu anda bilmiyorum görünüyor mu? Talaş yok. Bir havlu serdim. Çünkü talaş çok, yani guinea pig çok kirletiyor anladığım kadarıyla. Bu bir hafta içerisinde bayağı kirletti. O yüzden talaş da çok fazla tüylerine yapışıyor. Çok fazla şu uyuduğu kısım, şurası uyuduğu kısım oluyor. Uyuduğu kısmın içerisinde de şu anda göstermeyeceğim ama daha sonra kafes dizaynını göstereceğim daha ayrıntılı. İçerisinde de uyuyabilmesi için mikrofiber bez serdim. Mikrofiber bezler de o talaşı işte yuvasına götürdüğü otları falan çok hani temizlemesi zor oluyor. Talaş da çok, bir de çok kaçıyor. Mesela şu anda oynuyor ya, ben ani bir hareket yaparsam direkt koşuyor yuvasına. Sürekli bir kaçma eğilim içerisinde olduğu için de Ama şu anda hareketlerimden kaçmasını bekliyordum. İlginç bir şekilde kaçmıyor. Sürekli kaçtığı için de talaş iyi olmuyor ama tuvalet eğitimi henüz tam olmadığı için, ki ben tam olduğunu düşünüyorum ama yine de hani birkaç böyle korkularım ve soru işaretlerim var. Yani bir haftada tuvaletini hallettik gibi geliyor bana. Tuvalet eğitimi vermeye çalışıyorum tabii ki bu bir haftada ama tuvalet eğitimi de dediğim gibi soru işaretlerim olduğu için her yere yapar mı acaba diye soru işaretleri de olduğu için zeminin talaş olması o açıdan iyi olabilir ama temizlemesi ve çok çabuk kirlenmesi açısından iyi olmadı. Ben bir risk aldım. Bugün sabah talaşı kaldırdım, havlu serdim. Şu anda akşama kadar herhangi bir problem olmadı. Tuvaletini de tuvalet kabına yapıyor. Yani onu öğrettim gibi ama yine de hani kesin net tuvalet eğitimi verdim demek için biraz daha beklemem gerektiğine inanıyorum. Bu bir haftada ne yemesi gerektiğini keşfetmeye çalışıyorum. Çünkü her guinea pig'in damak zevki aynı değilmiş. O yüzden şimdi birkaç kişiye de soruyorum sizin guinea pigleriniz ne yiyor diye. Mesela o elma diyor. Ama benimki elmayı sevmedi. Elma yemiyor. Kapya biber dediler. Hatta çok önemli dediler ama kapya biberi yemiyor. Sadece şu anda denediklerimden havuçu çok sevdi. Maydanozu çok sevdi. Ve salatayı çok sevdi. Bu üçünü şu anda seviyor ve yiyor. Domatesi biraz hani bir tadına bakıp bırakıyor. Diğerlerinin tadına bile bakmıyor. Onun dışında kuru otu çok yiyor. İlk videoda görmüşsünüzdür. Kuru ot almıştım kocaman. Ve o kuru otu da evde kullanmadığım bir bölgeye, bir odaya koydum. Sürekli oradan getir götür yapmamak için. Kafesin olduğu bölgede de tutamıyorum. Yani birazcık burada eşya fazla. Götür getir yapmamak için şöyle bir şey bulunduruyorum. Şöyle bir kap. Bu kabın içerisine <laughs> bakın kaçtı. Bu kabın içerisine şöyle ot koydum. Bu kaptan koyuyorum. Ama bu bir hafta içerisinde bayağı ot tüketti. İyi ot tüketiyor yani. Bir ginepig takipçim, yani besleyen takipçim şey demişti, ben ot vermiyorum demişti. 2-3 aydır ben de demişti, ot vermiyorum demişti. Onu da uyardım, söyledim. Ot kemirgenler için çok önemli olmakla birlikte ginepigler için çok daha önemli. Yani diğer kemirgenlere oranla çok fazla tüketiyor. Yani otu gerçekten tüketiyor. Bu kadar ot tüketen bir hayvana ot vermemek büyük bir bencillik olur herhalde. Şöyle de küçük bir kavanoza yemlerini koydum ve yemlerini çok seçiyor. Dediğim gibi hani çok seçici hayvan. Hani her şeyi yemiyor. Bu bir haftada da hangisini yediğini keşfetmeye çalışıyorum. Şöyle yaptım. Yemek tasına her birinden üçer tane koydum. İşte mesela Şu bundan, bunun adını bilmiyorum ama bundan 3 tane koydum. Bundan 3 tane koydum. Mısır var. Mesela mısırdan 3 tane koydum. İşte atıyorum yulaf var, yulaftan çekirdek var, çekirdekten 3 tane koydum. Fotoğrafını çektim unutmamak için. Daha sonra ertesi gün yediklerine baktım. Yani yemediklerini ve yediklerini keşfetmiş oldum. Böylelikle bir sonraki yem aldığımda bir iki yemi daha deneyeceğim. Acaba yem kalitesinden dolayı mı bunlar yemiyor diye. Bir iki kaliteli yem denedikten sonra artık ben kendim almayı planlıyorum. Yani yediği ürünleri kendim toparlayacağım. Yani çekirdek yiyor mesela. Çekirdeği sevdi, çekirdek alacağım. Yulafı sevdi, yulaf alacağım. Onun dışında ne sevdi? Burada keçi boynuzu var. Keçi boynuzunu sevdi, ondan alacağım. Kurutulmuş. Başka ne sevdi? Başka çok da bir şey sevmedi aslında. Dur bakayım. Şöyle bakınca aklıma geliyor mu? Yok ya, başka bir şey sevmedi. Yani içerikte de çok bir şey yok aslında. Hani daha fazla içeriğe sahip bir yemi belki de hani bu kadar seçici davranmaz. Onun dışında ne söyleyebilirim? Kafesini büyütme girişimlerine geçmeye çalışıyorum. Yani daha doğrusu internetten araştırma yapmaya çalışıyorum. Şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama havuç yiyor. Ha bu arada kafesine çok fazla meyve ve sebze koymamaya çalışıyorum. Şu anda koydum ama meyve ve sebzeyi dışarıda vermeye çalışıyorum. Yani kucağa geldiğinde meyve ve sebze almalı. Yani bir anlamda ödül gibi. O yüzden kafesine fazla koymuyorum ama şu anda koydum. Şu anda yiyor. Onun dışında söylüyordum. Yine daldan dala atladım. Çok su içiyor. Suyu görünce aklıma geldi. Bu bir hafta içerisinde gözlemlediklerimi söylüyorum. Bu bir hafta içerisinde çok su tüketiyor. Yani bayağı şu suluk hamsterın suluğu. Bu arada bu kafesi ve suluğu bütün oyuncakları dezenfekte ettim. Temizledim, yıkadım. Sirkeli sudan geçirdim. Öyle verdim. Yani herhangi bir hastalık varsa geçmesin diye. Hamster'da bu suluk ben tabii ki haftada bir değiştiriyordum. Günlük değiştirilmesi gerektiği söyleniyor ama ben haftada bir değiştiriyordum. Zaman zaman 2 günde bir değiştiriyordum ama genelde haftada bir. Değiştirmeseydim dahi 2 hafta belki de 3 hafta herhalde hamster'a yeterli diye tahminde bulunuyorum. Çünkü fazla su tüketmiyordum. Ama bu guinea pig'de bir haftada 2 kere değiştirdim. Evet, bir haftada 2 kere değiştirdim. 2 gün önce değiştirdim bunu. Sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam 2 gün önce değiştirdim. Ve yarıya kadar inmiş bulunmakta. Çok sık su içiyor.
Başka şöyle bir bakıyorum. Başka bu bir haftada bunlar, bu bir haftada çok yol aldığımı düşünüyorum. Bu bir haftada kendisini sevdirmeyi öğrettiğimi düşünüyorum. Tuvalet eğitimi verdiğimi düşünüyorum. Dışarıya, yani kucağa gelmeye alıştırdığımızı düşünüyorum. Düşünüyorum diyorum çünkü hala soru işaretleri var. Yani %100 olduğunu söylemiyorum ama bir haftada en azından ilk geldiği günden bayağı ilerledik. Yani nasıl yaptığımı tabii ki iyice netleştikten sonra bir sonraki videolarda söyleyeceğim. Şu anda bunları açıklamamın nedeni birlikte ilerleyelim. Siz de bir guinea pig aldıysanız en azından siz de bunları gözlemleyin demek için anlatıyorum. Kafesini sürekli değiştirmemin nedeni işte tuvaletini hangi köşeye yapıyor, işte oraya alayım. İşte yuvalık koyuyorum, uyuması için şunu koyalım. İşte talaş iyi olmadı, şunu yapalım. Bir üst kat mı yapsak, bir çıksa mı falan. Ha bu arada kafesini büyütmeyi düşünüyorum demiştim ya, herhalde oradan bağlantıyı kopardım. İnternetten böyle kafes bakmaya çalışıyorum ya da kafes yerine geçebilecek herhangi bir kap, herhangi bir alet, bir şey, bir oyun parkı gibi bir şeyler bakmaya çalışıyorum. Veya kafamda ikinci, yani B plan olarak aynısından, aynı kaptan bir tane daha alıp üst kat çıkmak. Hani en azından iki katı kullanırsa alanı genişler gibi düşünüyorum. Bir yandan da internetten arkadaş bakıyorum, ücretsiz bulabilirsem. Bir tane tam bulmuş gibiydim. Yani biri bana mesaj çekti, ücretsiz veriyorum diye. Ama Kırklareli'nde olduğu için bir şey yapamadım. Bir hayvanı da dediğim gibi başka bir ilden buraya getirtmek istemiyorum. Onun dışında cinsiyetini henüz tayin etmedim. Yani adam dişi demişti. Ben dişi olduğunu yine düşünerek devam ediyorum. Çünkü ele alıştırırken, kendimi alıştırırken bir anda böyle çevirip bakmak istemiyorum. Çünkü ele alırken bile hani bu kadar korkak bir hayvan bir haftada tekrar başa sarmak istemiyorum. Yani korkup bunlar bana ne yapıyor demesin diye. Onun dışında söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Bu bir haftada bunları yaptık. Kendisiyle uzun bir ömür birlikte olacağımızı düşünerek bunları da sizlere aktarmak istiyorum. Her tecrübemi. Yani sizinle tabii ki bunları kesinleştirdikten sonra nasıl tuvalet eğitimi verilir, nasıl ele alıştırılır, birkaç numara öğretebilirsem nasıl öğretilir diye sizlere de söyleyeceğim, anlatacağım. Bizden şimdilik bu kadar. Bu bir hafta böyle geçti. Sizlere her şey için teşekkür ediyorum. İsim önerileri verdiğiniz için, işte video ne zaman gelecek <laughs> diye sorduğunuz için. Ben de elimden geldiğince sizlerin isteklerini karşılamaya çalışıyorum. Hayvanlarınızla nice mutlu yıllara. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.